Bugün Minecraft'ta uzun bir süre hayatta kalacağız. İşte hayatta kalma modunda oynayacağız. Bir defa. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Her zamanki gibi sıradan bir şekilde odun kıracağız ve kendimize bir ev yapacağız. Başka türlü korunamayız.
Sen benim yüzümü acaba nasıl bir ifade görüyor musun Şahika?
Gene meşe odunlarıyla kendimize bir ev yapacağız.
Şahika rengi. Tabii. Ayrıca kendisiyle özel bir sorunlarımız
Şöyle bir gelelim. Başka bir yere.
Peki Ender Çağrı ne yapacağız?
Ev yapmak için boş olan bir yere, bayağı boş olacak tabi.
Geçici olarak.
Boş olmazsa da şey yapamayız. Bir de dıştan bir görürsün yani. Allah muhafaza işte evimizi kaybederiz. Bilmem işte. Şurada böyle bir görürsün abi, burası iyi. Bak burası iyi kardeşim. Otları biraz şey yap. Bu da kes buradan.
Beni özledin mi beni?
Evet. Olur burası. Daha da kesmemiz gerekiyor. Hem keselim hem de şey yapalım. Belki yeri temizleriz iyice. Yerleri temizlenir. Buradaki ağaçların hepsini kesemem tabi.
Ben buranın ortağı.
Zaten o kadar fazla olur. 64 blokluk olacak. Zaten 64 bloğa kadar şey var. Ondan sonrasını kabul etmiyor. 64 bloğa kadar ancak kazanabiliriz odun. Ne bileyim, şimdi bunları da yapalım.
Yıldız, ben çıkıyorum.
Ama bu çok alakasız yerde.
Olur mu hiç öyle şey? Bak kahvaltı hazırladım, ne güzel.
Gerek yok. Bunları keselim biz.
İşe geç
Onları kaplayanları keselim. Ha bak.
Beraber geçiririz diye düşünmüştüm.
Bu bilmiyorum. Alanı kaplar mı ama biz zaten yapacağımız da o kadar da dar bir şey olmayacak.
Ne oldu?
Yok, tavırlı değil.
Şunları da aldık hemen.
Neredesin Ender?
Evet. Nereye gitti?
Özledin mi?
Şimdi başlayabilir miyiz bakalım? Ne kadar ediyor? Bir bakalım.
Ne gülüyorsun ya?
64 blok tamamlayamaz kesin. Aa, tamamladı. 64 blok tamamladı.
Şahikacığım,
Stick yapacağız. Stick. Hemen şuradan alalım.
içeride.
16 tane stick'imiz oldu. Bunları koy. Koy bunları. Bunlar gereksiz. O aglog zaten gereksiz artık. Bir tane kalmış orada. Bundan başka crafting table hemen yapalım.
Sorunlarımız aynı değil. Ama istersen ben Hasan Aile ile konuşup
Şuradan iki tane oldu. Zaten iki. İlk baş crafting table'ı buraya koyalım. Ondan sonra evimize koyarız belki. Neyse.
sonra
Bir kılıcını alacağız.
der.
Bunu alacağız. Çit alacağız dedik. Çit alacağız. Ve fazlalık oluyor galiba. Bunları buraya da atabiliriz. O sticks'i koy buraya. Kabul etmiyor daha sonra zaten. Şimdi bunları alabilir miyiz? Alabiliriz. 38 tane kaldı. Tekrar şey yapabiliriz yani. Uzun bir süre hayatta kalacağız. Bir iki gün kalırız. Gelelim bakalım. Ya bunun kapısına ihtiyacımız var. Kapıya ihtiyacımız var. Ha, bir dakika. Sandık, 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 sandık. Sandık lazım. Evin içine belki işte süs yaparız ama 14 tane oağımız kalmış. Oyak kalmış. 14 tane. Ne anladım şimdi bu işten?
Yardım elini uzat. Artık eskiyi unutacaksın.
18 tane oldu. Yani şimdi bir tane daha ekledik. E ne yapalım? Yani şimdi ne yapayım ben şey. Neyse kalsın bu burada belki.
Haklısınız.
Ya da kalmasın. Bozacak şimdi. Bozmasın şeyi.
Benim için hazır. Ne demeli biliyor musun?
Tamam.
Olursa işte o zaman
Evet.
canı sıkılırsa
Hadi başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan başlayalım.
Hasan Ali Bey.
Olma. Olma ben. Baba diyeceksin.
Doğru doğru, pardon babacığım.
Şimdi bak, ben her zaman Rabbime dua ederken
Şuraya bakacağız, şey yapacağız. Kapıyı buraya yaparız.
Nasip eyle. Demek ki dualar kabul olmuş. Allah gönlüne göre vermiş. O
Bitti. Oak bitti. Meşe bitti. Ne odun lazım. Ya bu kadar yer var bu kadar. Neden bunlara gitmedik? Neden abicim? Uzatabilirdin. Oğlum daha ne kadar yer var ya. Bir bırakayım al. Bir sürü yer var ya. Korktuk. Kastırdık kendimizi. İyice kendimizi kastık ya. Su var diye, dere var diye ne yapalım? Şunları, şu fazlalıkları bildiğini alacaksın, şey yapacaksın. E bir de buralara da şey. Dirt neredeydi? Kapat buraların üstünü de, tamam. Bunu şimdilik buraya koy.
Benim elimden bir şey
Orada kapat, tamam. Suya ihtiyacımız yok zaten.
Ben herkesten korkarım, tamam mı?
Gece olamaz. Set değil kardeşim. Gece mece olamaz. Dinlemem gece mece. Evet, gene kapıyı kıracağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım, al bunları. Bu engel olabiliyor. Evet, engel olur. Bu engel olur kardeşim.
Yaprak engel olur mu? Üstünü kapatırken evet sıkıntı yaşayabiliriz ama çok da bu engel olur işte bak, bu engel olur ama el üstte zaten be bir şey olmaz. Tamam. Neyse.
Ablacığım. Abla.
Şu olsa kapatır mı?
Çamaşırları astım da yani.
Diyelim.
Kıyafetlere bak, bir de oturduğumuz yere bak ya.
Buraya kadar
Acaba bunları satıp oturduğumuz yere uygun bir kıyafet mi?
şu fazlalıkları alalım. Ya kapatabilir, her şey olabilir. Ondan sorunlar olabilir sonra. Sonra kazmak zorunda kalmayalım.
Kıyafet bana lazım.
Demiyorum he. Onun için üşeniyorum. Süresi bitmesin, kaybolmasın diye tekrar harcamayayım.
Canım bana bakar mısın?
Sanki parasız bir insanmış gibiyim hayatta. <laughs> Öyle hissettim şu anda kendimi. Neden buralar boş dersiniz? Bir de çit. Çit yapacağız ondan dolayı.
Konuşmak istiyorum bunlar. Ne işin var burada?
Ortasına yapıştıralım kapıları. Bak bak bak, gene aynı eşitlik oldu, olmadı.
Hala. Konuşacak hiçbir şeyim yok senin.
Kapıyı yaptıktan sonra iyice yerleştirdikten sonra da ben koyun avlamayı düşünüyorum ve evet oldu. Koyun avlamayı düşünüyorum şimdi. Yatak yapmak istiyorum. Çitleri sonra şey yaparız, zaten 3 tane almışız, çok almamışız. Gidelim bakalım koyunlar nerede ama kaybolmayalım.
1900 Yeni bölümüyle yarın 3'te.
Bunları da al.
Mısır'ın Titos şekli.
Ama can gitmedi çok.
O çok kullanışlı borcam rafta fazlalıksa koy dolaba değerlensin. Hemen dolap uygulamasını telefonuna indir. Fazlalıkları satışa çıkar, kazanmaya başla.
30 tane. Hadi başlayalım o zaman dizmeye.
Tüm uygulama mağazalarında.
Annelik en özel hediye ve en büyük sorumluluk. Üşürse, hasta olursa, başına bir şey gelirse kafam olduğuna emin olmalı. Biz ailece her gün Möller's Omega 3 kullanıyoruz. Möller, ihtiyaç duyduğumuz yüksek omega 3 yağ asitleri, EPA ve DHA.
Gene bitti. Bunları bir de buradan artık çıkar. Gerek yok artık.
Normal beyin fonksiyonlarının korunmasında da yararlı. Ve aynı zamanda içerdiği A ve D vitaminleriyle bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunuyor.
Nasıl olmuş? Evet yani. Gerçekten sıradan küp bir ev.
Biz balık yağı şeker tatlandırıcı içermeden bile doldurduk.
Bildiğin kare küp bir ev. Ev yani.
Çocuğunuz her gün Möller isteyince ücretsiz.
Kan olsun.
Omega 3,
Senin gibi sen. Ay Allah kahretmesin.
Hikaye. Casper Via X20. Şahin 724'ten çocuklara şenlik kampanya. 260 TL'lik alışveriş yap, kredi kartı ya da havaleyle öde, anında 60 TL değerli Yeni Viva X400 bu yüzden cepte sadece 1 Gibi 9 kilogram ağırlığı sanıyoruz açılan ürünle daha şık, daha hızlı ve daha esnek.
Şunları da toplayayım.
Yeni Castrol 110 Zaman değişti, sen de değiş.
Açlık.
Üzerinizdeki en güzel mucize. Glumi Pırlanta Parfüm özel fiyatıyla ekoçak.com ve Koçak mağazalarında.
Kırklık. Tamam yeter.
Koçak, seninle.
Artık yeter. Kırklık yani bilmiyorum.
Onu çok sıcak karşılayın.
Dizmeye yeter artık.
Güzel bir alkış oldu. Bundan koparacaksınız. Dünyaya
Festivali hepsi burada. Çok sevilir.
Gerçi bayağı karanlık şey yaptı burası be.
Hepsi burada yok.
İyice karanlıklaştı burası.
Hayat sana sınırlar koyar.
Yeri de mi böyle yapacağız acaba? Yeri de olsun mu böyle?
O sınırı bazen
Yeri de yapmamız gerekiyor.
neyse ki kaybediyor. İşini gücünü isteyen
Konuşamam ama kendi duygularım için aynaya bakmaya gerek yok. İkimize bakmamız yeterli.
Kızınız yaşam destek ünitesinde duruyor şu an. Bir ricamız olacak size.
O kadar uğraştım. İsim bile sıcak.
Odunları kır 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 kır. Odunları kır iyice.
Hoş geldin. Eller yıkandı mı bakalım?
Besinleri içindeki zararlı
Olabilir ama istihbaratım hala kuvvetli. Konuşacak hiçbir şeyim yok seninle. İçer misin lütfen? Okey. Başka Şahin Kılıç. Sen de gelmeyeceksin. Emin mi yiyeceksin? Ha? Güzel hanım Allah aşkına ya. Kibarlık olsun diye söylüyorum canım. Ne diyeyim yani, berbat bir yerde kalıyorsunuz mu diyeyim? Sen kibarlık yapma. Olmuyor sende. Sakın bile yok. Şahin. Zaten gidiyorum ya. Yiğiter Hanım. Nasıl söyleyeyim bunu ya? Ne diyeyim, demek ki Yiğiter'e hiçbir şey her şey normalmiş gibi görünüyor.
Şu son şunları da alalım.
He bari.
Koyalım şunlara.
İlk defa bilmeden de olsa hata etmişiz.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yerleri de kapladık. Şimdi çitleri de yapalım artık. Şu çitleri de.
Ev sanki 5-6.
Ama çit bize yetmeyecek galiba. Şuraya bir crafting table koyalım. Hatta ihtiyacımız olan diğer şey ise meşale olacak. Meşale.
Çit çit çit, bayağı bize bir çit lazım.
Ne oldu? Çakar sürekli. Neyse ki
12, bir de bununla yap, tamam 15 oldu.
Bilmiyorum Caner.
15'lik bize yeter mi?
Sokakta kalmış bana gelmiş işte. Ne bilmiyorum. Abla ayrıca neden bu kadar oldu ya?
Ha, stick lazım. Sticks. Sticks alacağız.
Ne oldu Caner ya?
12 tane kaldı. Bunu da sticks'le yapıp tamam.
Ben Şahika'yı ona acıdığım için mi aldım sanıyorsun? Hayır.
6 tane.
Bizim arkamızdan koyan zannettiğim bunu şu an kalmışlar
Bunu da yaptım. 10, 21 tane oldu. Bilmiyorum. Bu kadarlık yeter mi?
Peki bak.
Göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz. Bakalım yetecek mi?
Ablacığım paramız yok, paramız yok. Nasıl olacak bu iş? Böyle fısır fısır beni de bir başıma bıraktınız. Aşk olsun Caner'cim. Misafire böyle mi davranılır? Ne konuştu da haberim olmuş. Her yaptığı kaprisler. Onun için bu kadar. Nerede? Bu konuşmanın gidişatı kötü bir yere mi gidiyor? Bundan sonra hiçbir şey
Şuraya da kapısını şey yapmamız gerekiyor. Çitin kapısı.
Allah
Tekrar crafting table'a şey yapalım.
O zaman ev, işkembe Ender'le de küstün.
Table'dan hemen hallederiz işimizi.
Artık konuşmak içine çekmesin.
Buradan çitli sticks mi?
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Şeyimiz bitmiş.
Bir kafandaki. Hasan Ali'yi bitireceğiz. Hadi ya. Vay be Şahikacığım, helal olsun yani. Bunu nasıl düşündün ya? Şeytanın aklına gelmez. Bravo, tebrik ediyorum. Sen de düşündüysen bir haftadır ne yapıyordun pardon? Ben anca kendime geldim. Helal Ender'cim, sen de
Evet arkadaşlar, çit işlerini de hallettik.
hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Şahikacığım bak sen şimdilik yerleş.
Çitimize şuradan giriş yapabiliriz.
Ondan sonra oturup bir konuşalım. Ne konuşacaksak.
Bu arada yeniden gece olmuş ama gece olmasın kardeşim.
Gece baştan Hadi bakalım.
Gece olmasın. Tekrar time set day yapmak zorundayım. Bana artık görürse görsün. Ben burada koyun avlamaya gidiyorum. Biz buradan nasıl gideceğiz?
Göstermiyor bana değil mi İstintak etmediniz değil yani.
Run.
Ne?
Koş kardeşim koş.
Tamam sen ya.
Canını kurtar.
Hadi topla nereye gidiyorsan git. Hadi git, yolun açık olsun. Teşekkür ediyorum.
Bizi görmesin.
Siz zaten burada yeterince personeliniz var.
Şuradan geçerken.
Yok canınız var.
Nereye gitti o?
Niye çöktün?
Evet arkadaşlar.
Olur mu zorundayız Ender'cim?
Şu anda koyun avladım.
Yani bu mahrum beyefendi bana ne ben çok yalnızdır.
White Wool'u da şey yaptım.
Ben sadece Hasan Ali'ye sırtı
Geçineceğiz abicim. Şimdi yatak zamanı.
Bunu duyduğuma çok sevindim.
Gördüğünüz gibi yatağımızı da şey yapmış olduk, keşfetmiş olduk.
Ben ondan yardım istediğimde bana sırtını çevirdi. Sanki ben böyle
Yatağın da tartışması olmaz artık.
Yıldız ışını
Evet arkadaşlar, birinci bölümümüzü tamamladık. Gördüğünüz gibi ocak yapacağız daha. Birinci bölümümüz bitti. Birinci bölümümüzde şey yaptık.
Var benim şu an.
Ocak da yapacağız daha.
Kazmamız var, şeyimiz var, işte sticks, bir de şeyimiz, sopamız kalmış. Bu seriye hep devam etmemi istiyorsanız, video beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. O yüzden like atmaya ve beğenmeyi, hatta kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu serinin devamı için like yağdırın. Like'a abanın.